Çüngüş Kral Yolu Yürüyüşü Bağbozumu, Bal ve Nar Festivali ana sponsoru Demirkıran Arsa Ofisi katkılarıyla başlıyor.
Diyarbakır Ergani, bir kız gördük biz sanki, onu bana versinler, olam köyün çobanı. Hele bakın zalıma, hiç acımaz zalıma, derdinden verem oldum, kıymetime ve sevdim o. Evet, hep beraber elleri verin. Çünkü bulamayız, Diyarbakır.
Güzel bağlar, hanlar ki, sularımız gibi çalar, derya ki, Ali Paşa mahallesinde hanım ki, Türkiye oynuyor güzel kızlar, derya ki. Kalk çünkü kalk. Herkes havaya oturmak yok, oturmak yok, hepimiz ayakta. Şimdi ayağa. Devam, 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 devam. Urfa, Diyarbakır, Mardin, Hammer, Geri durma derin derin, çavreşi narke, Davul çalı gümbür gümbür, Hammer, narke, Baharda bir mendil verin, çavreşi narke, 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 Hammer, narke, Kurbana güle sorke, esmer narke. Vay, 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 vay.
Defter kazan, leli zozan, leli zozan, derefe kazan, leli zozan, keçidine. Zozan, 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 leli zozan, leli zozan, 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 leli zozan, keçidine. Çepikler gelsin, çepikler. Seri didarımı zeri yamını Delala dilim altı evin amını Seri didarımı zeri yamını.
Delala dilim evin amane.
Döndüm daldan düşen kuru yaprağa şimdi. Seher yeli dağıt beni, kır beni. Götür tozlarını buradan uzak. Yarın çıplak ayağına sür beni. Leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley. Hadi çepe çepe. Vay vay vay. 7 yıldır uğramadım yurduma. Dert ortağı aramadım derdime.
Kızların sürüsüne ben yandım birisine. Kızların sürüsüne ben yandım birisine. Sabahın türküsüne hani yandım kızı. Cane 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 sen meydanı. İyi günün dostu, kötü günde hani nerede sen hani? Cane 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 sen meydanı. İyi günün dostu, dar günde hani.
Güzel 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 güzel.
Evet, Abdullah abicim, mikrofon sende.
Tabii ki önce Çüngüş'te hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir büyük alkış alabilir miyiz solistlerimize? Tabii ki bu etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kaymakam Bey'e, belediye başkanımıza ve federasyonumuza çok teşekkür ediyorum. Emeği geçene herkese teşekkür ediyorum. Tabii ki salı akşamları saatler 7.30'u gösterdiğinde Yatırım Borsası Su TV ve Ekin TV ortak yayın yapıyor. Bunu da unutmayalım. Televizyonlarınızı açıyorsunuz. Partnerim Evrim Hanım'la birlikte sunuyoruz. Tabii ki Songül Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Nihal Hanım yine aynısı. Mustafa Uğur yine aynısı. Bunlar benim canlarım. Hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel, sıcakkanlı memleketimin insanlarıyla buluşturdun bizleri. Sağ ol, iyi ki varsın diyorum.
Mimarımız Demirkıran Arsa Ofisi'nin Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Abdullah abim mimarımız, bizleri sizlerle buluşturan mimarımız. Efendim salı akşamları saatler 19.30'u ve 23'ü gösterdiğinde biz Ekin Türk TV ve Su TV aynı anda ekranlarınızda oluyoruz sevgili Abdullah abimle beraber Yatırım Borsası programıyla. İzlemediyseniz efendim bundan sonra <laughs> ekranlarınızın başında bekliyoruz sizleri. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bir kez daha söylüyorum. Su TV'de izleyebilirsiniz bu güzel yayını dedikten hemen sonra kaymakamlığımıza, belediyemize, sevgili Abdullah Demirkıran'a sonsuz teşekkür ediyor ve geceyi kapatıyorum. Daha nicelerinde bir arada olmak ümidiyle. Hoşça kalın, Allah'a ısmarladık efendim.